Burada e, erkek arkadaşıma evlenme teklifi edeceğim. E, yüz elli adet mumum var. Bardakların içerisinde su doldurarak şey yaptım, rüzgardan uçmasın, sönmesin diye. Bunları yayacağız, serpiştireceğiz. E, ondan sonra ben de ortasında tabii bekleyeceğim. Arkadaşlarım hepsi e, saklanmış olacaklar. E, diz çökeceğim bariz bir şekilde. Hatta tek taş böyle espri olsun diye bir tane de yüzük aldım. Tek taş yüzükle evlenme teklifi edeceğim. Tabii normal e, gerçek hakiki yüzükleri de var. E, onun arkasından e, bir tekne kiraladık. Tekneye geçeceğiz. E, yine espri mahiyetinde bir arkadaşımız e, kaptan şapkasını takacak ve bize kaptan nikahı kıyacak teknede. E, Yok.
Haberi var mı arkadaşınızın şu anda burada?
Şu anda e, ekibimizden beş altı arkadaşımız e, balık tutma bahanesiyle e, onu oyalıyorlar. Marina'ya gelmek istiyor hatta şu anda. Marina'ya gelmesin diye uğraşıyorlar. Bayağı bir zahmet harcıyorlar sağ olsunlar.
Böyle bir fikir e, nereden aklınıza geldi?
Ya aslında bir, o bir espriyle olmuştu. Bir gün e, evlilik teklifi muhabbeti vardı. E, sen bana edersin evlenme teklifini dedi. Arkasından işte tamam hayatım ben yaparım. Aa bende güzel fikirler var falan derken. Ondan sonra ben bunu e, gerçekten kafamda otu- oluşturmaya falan başladım. Hatta geçenlerde arkadaşa da mev- arkadaşlarımın mevzularını falan yapmıştım. Arkasından e, deli misin sen, ne yapıyorsun, bayansın bilmem ne falan böyle olunca absürtlük ya benim daha çok hoşuma gitti. O yüzden e, fikrimi meydana koymak istedim. Peki yani. Zaten arkadaşlarla konuştuk. Eğer kabul etmezse dövecekler onu. <laughs>
Oo, Emine ver bakalım. Nasıl tarafa yapacağız?
Tamam, ne diyoruz şimdi şey?
Bunlar böyle mi olacak?
Evet, dağınık dağınık.
Levent desin ki.
Nerede bulacağız ama onu? Nerede bulsun? Koskoca limanda. Arayalım bir. Şarjım yok, kapanacak bak, bitmek üzere. Ha, ver oradan. Serkan çakır atıyor.
Emine.
Geldim abla.
Gel kızım bu tarafta yap. Söndüler hepsi bak.
Bende hiçbirinin numarası yok işte, o kötü yanı o.
Mümkünse pembe ojelerim de çıksın.
Benim telefondan ara.
Kaçın.
Abi sen müzik çalın, müzik müzik. Damat.
Deli manyak.
Haydi oğlum. Haydi bakalım. Alkış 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 alkış. Oley! Hadi bakalım. Hadi damat damat. Evet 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 evet. Haydi oğlum. <laughs>
Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin?
Çok düşündüm son karar. Kendim
Parmağını uzatır mısın bebeğim? Bu tek taş. <laughs> Tek taşla teklif edilir. O yüzden ben de sana tek taş aldım bebeğim. <laughs>
Hanımefendi takarken bakabilir misiniz? Takarken efendim buradayız. Buradayız efendim.
Aşksız bırakamam. Üşüdüm.
Baksana hale. <laughs> Terlik tablesine.
Miyiz? Ee, Emine Hanım sürpriz yaptı size.
Başla.
Sen başlıyorsun hayatım. <laughs>
Hayatında insanın herhalde böyle bir şey bir kere başına gelir. <laughs> O da benimkine geldi. Çok güzel her şey. Ne diyeyim, bir şey diyemiyorum ya. Karma karışık yani. Çok güzel ama.
Tuttun mu balığını?
Evet dediğinizi duyamadık biz.
Evet dedim. <laughs> Daha önceden de demiştim.
<laughs>
elli kere daha diyorum evet.
Haberiniz var mıydı? Şaşırdınız mı?
Hayır yok, ne haberim olacak? Ben balık tutacağım diye biliyorum. <laughs> Ah, ah.
Tuttun mu balığını? Balığı nasıl?
Bir tane balık tuttum.
Genel, genelde e, erkekler yapar teklifi.
<laughs>
Bu sefer biraz
Evet, tek taş bile takıldı baksanıza arkadaşlar. Tek taşım bile var yani.
Arkadaşlarımı Allah e, nasip ederse inşallah nikahlarını kıyacağız. Ve inşallah bir yastıkta ömür boyu mutluluk e, ve huzur içinde geçmesini sağlayacağız.
Onlar da
Bak onlar da bizimkiler.
Geliyoruz, geliyoruz. Burada düşmezsek iyidir ha. Gel oyna.